Herkese merhabalar, ben Tuğba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere lezzetine doyamayacağınız harika sokak simidi tarifi vereceğim ve tüm ayrıntılarıyla. Ama şimdi videonuzun sesini biraz açmanızı istiyorum. Ne kadar güzel çıtır çıtır olduğunu sizler de gördünüz ve şimdi iç dokusunun da ne kadar güzel olduğunu görüyorsunuz. Tarifime geçiyorum. Gerekli olan ilk malzeme beş yüz gram un, dört su bardağından bir yemek kaşığı kadar fazla diyebilirim. bir buçuk tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. on gram yaş maya ve iki yüz seksen milimde ılık su ekliyorum. İlk olarak kaşıkla karıştıracağım. Daha sonra da elimle yoğurmaya başlayacağım. Kalan suyumu da döküyorum. Ve yine kaşıkla karıştırıyorum. Kaşığımı çıkarıp elimle yoğurmaya başlayacağım. Bir yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağını hafif karıştırdıktan sonra bir buçuk tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuz mayayla ne kadar geç buluşursa hamurunuz o kadar da kaliteli olur. Hamuru yaklaşık yedi sekiz dakika yoğurdum. Hamurum mayalanmak için hazır. Daha yakından gösterdim. Ve şimdi kapağını kapatacağım ve bir saat hamuru mayalanmaya bırakacağım. Bu arada simit için kullanacağım susamı kavurdum. Eğer kavrulmuş susamınız yoksa bu şekilde tavada kavurabilirsiniz. Bir saat sonra hamurum gayet güzel mayalanmış. Hamurun mayasını alacağım. Videoda gördüğünüz gibi hamuru katlıyorum. Hamuru elimle biraz uzattım ve on eşit parçaya böleceğim.
Ufak bir hatırlatma. Videomu buraya kadar izleyenler bana yorum atarlarsa çok sevinirim. Ayrıca lütfen videolarımı beğeniyorsanız paylaşmayı, like atmayı da unutmayın. Ve videomu sonuna kadar izlerseniz bana da ayrıca destek olmuş olursunuz. Bezelerimi videoda gördüğünüz gibi yuvarlıyorum. on eşit parçaya böldüğüm hamurlarımın üzerini temiz bir poşetle kapatacağım ve on on beş dakika bekliyorum. on dakika sonra simitlerime şekil vermeye başlayacağım. Bu şekilde hamurun ortasından bastırarak parmağımın kalınlığı kadar uzatacağım. Elinizle de bu şekilde yine hamurunuzu inceltebilirsiniz. Lütfen bu aşamada videoyu dikkatli izleyin. Videoda gördüğünüz gibi kıvırıyorum ve üzerine hafif bastırıp, çok fazla değil, uç kısmını videoda gördüğünüz gibi iyice bastırarak birleştiriyorum ve yine elimle yuvarlıyorum. Çok basit bir şekil vermesi var. İşte bu kadar. Sizler için tekrar göstereceğim. Lütfen dikkatli izleyin. Hamurun uç kısımlarını inceltmiyorum. Ortadan dışa doğru açıyorum. Tam bir parmağımın kalınlığında iki ucunu birleştirip bu şekilde doluyorum. Hafif üzerine bastırıyorum. Uç kısmını birleştiriyorum. Ve yine elimle yuvarlıyorum. Bu kadar. Ve hazır. Ben bütün simitlerimin şeklini verdim. Şimdi üzerini poşetle kapatıp bir on dakika bekleyeceğim.
on dakika beklerken ben pekmezini hazırladım. Yarım su bardağı pekmeze yarım su bardağı su ekledim ve yüz elli gram da kavrulmuş susam kullanıyorum. on dakikanın ardından ilk olarak pekmezli suya bandırıyorum ve susamın içerisine atıp simitlerimin her yerine gelecek şekilde buluyorum. İnanın dışarıda yediğiniz simitlerden çok çok daha lezzetli bir simit tarifi. Mutlaka evinizde deneyin ve lezzetine bakın. Özellikle kahvaltılarınız için bulunmadık bir lezzet. Simitlerimin hepsini hazırladım. Şimdi yine üzerini kapatacağım ve bir on dakika daha bekleyeceğim. on dakika beklemiş olduğum simitlerimi videoda gördüğünüz gibi elimle hafif hafif her yerini eşit olacak şekilde açıyorum. Lütfen bu aşamada dikkatli olun ve videoyu dikkatli izleyin. Her yerini eşit şekilde açmaya çalışın ve bu kadar. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine koyuyorum. Tekrar gösteriyorum. Simitlerimi hazırladım. Ve şimdi iki yüz derece önceden ısıttığım fırında on üç on dört dakika pişirdim. Ve simitlerim pişti. Sizin için de güzel bir servis hazırladım. Bilirsiniz ki simitin olmazsa olmazı krem peynirdir. Krem peynirlerimi de aldım. Ve şu sese bakar mısınız? Gerçekten çıtır çıtır harika bir sokak simiti oldu. Daha hala da sıcak. İçi tel tel olmuş. Mutlaka deneyin ve lezzetine bakın. Birazdan Tuğçe ile tadına da bakacağız. Buyurun kahvaltıya diyor. Krem peynirimi açıyorum. İlk olarak Tuğçe'ye vereceğim.
Mutlaka deneyin ve bize yorumlarınızı atın. Yine güzel bir videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerle yeni videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.